Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Selin adlı kardeşim için eğitim falı bakacağım. Okul nasıl gelişecek, gelecek nasıl görünüyor? Bakalım neler var. Evet, tarotla bakıyoruz. Eğitimde büyük bir fırsat, büyük bir şans kapında. Bir sınava hazırlanmış olabilirsin. O sınavın veya dersin çok güzel geçecek ee, ve çok parlak bir gelecek seni bekliyor. Güzel bir ilerleme var, ee, güzel bir başarı var. Gerçekten de e, sınavda herkese üstün geliyorsun gördüğüm gibi ve çok başarılı çıkacaksın bu sınavından. Hayal kırıklığına uğramayacaksın. Ee, okulda bazı dedikodular gelebilir kulağına biriyle ilgili veyahut da arkanda bir büyüğün olabilir sana destek olan, bu onu da gösteriyor. Ee, ve e, korkmamalısın, korkularının üstüne gitmelisin. Ee, bir kayıp yaşamı, yaşama ihtimalin gözüküyor burada. Bir içsel dönüşüm yaşayacaksın. Gereksiz endişelerden korkmadan yoluna devam etmelisin. Başarı gözüküyor. Gerçekten rakiplerine üstün geliyorsun. Sınavını ve dersini başarıyla veriyorsun. Geleceğin çok parlak, çok büyük bir üzüntün var ama yapamam edemem gibi düşünüyorsun. Zor diyorsun belki de bu sınav için. Ama bir kutlama yapacaksın sınavının arkasından. Büyük bir kutlama var, büyük bir başarı var. Gerçekten de odaklanman gerekiyor. Ayaklarını yere sağlam bas, korkmadan ilerle. Güzel bir ilerleme ve e, akıl e, verici düşünceler, yardım alma ve akıllı, güçlü, e, kültürlü birinden destek alma gözüküyor burada. Akıl verici ve destek verici bir insan var hayatında ve yeni bir başlangıç, bir hayal kırıklığı var içinde ve karar veremiyorsun ne olacağına dair. Hep hayal kırıklıklarıyla dolusun ama yeni bir başlangıç yapıyorsun bu sınavdan sonra. Yeni bir başarı seni bekliyor ve bir barış var burada. Bir birlikteliğin barışla sonuçlanması var. Güzel bir başarı, güzel bir barış. Anlaşamadığın, uzlaşamadığın biri varsa barışıyorsun. Çok büyük bir fırsat kapısı aralanıyor senin için. Gerçekten de sınavdan başarıyla çıkacaksın. Geleceğinde çok parlak altın fırsatın var. Bakalım bu kartlar ne diyor? Evet, seçelim şöyle bir. Ee, bilinç kartı geldi. Çok bilinçli hareket etmelisin. Ne istediğine karar vermelisin. Kendine güvenmelisin. Her şeyi başarabilirsin. İş güç içinde var. O güç senin içinde. Varoluşunu sorgulama. Ee, ne için var olmak istediğine karar ver. Ne istediğine, ne yapmak istediğine ve yap diyor kartlar sana. Üzüntü var. Çok üzülüyorsun yapamazsam diye. Gereksiz endişelerin e, ve e, tembelce hareket mi ettim e, diyorsun. Dinlenmek istiyorsun belki de. Çok yorulmuşsun ama dinlenme fırsatı bulacaksın. Gerçekten de her şeyini gözden geçirip kontrol ediyorsun sürekli ve bütünlük kartı geldi. Bir bütün olarak yoluna devam edeceksin.
Büyük bir başarı seni bekliyor ve kendini koşullamışsın yapacağım, yapmalıyım diye. Bu kadar stres yapma. Bazı şeyleri zamana bırak, oluruna bırak, her şey olacak diyor. Ödün vermeden çalışmışsın gerçekten de ve iyileştirme kartı var. Şartların iyileşecek ve güzel bir başarı, güzel bir konu seni bekliyor. Bir suçluluk duygusu var. O suçluluk duygusunu da barışla atacaksın içinden diyorum. Gerçekten öyle gözüküyor ve buradan bir kart seçelim sana, bakalım ne diyor kartlar. Bahçe ve kapı geldi. Ruhunu arındır ve kendini besle, dinlen ve ne istediğine karar ver. Her istediğin bolluk, bereket sana açılıyor diyor. Sınavınla ilgili bir başarı seni bekliyor. Korkma, ilerle diyor sana. Gerçekten de sınırlar var. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev diyor. Kendini sev ve başkalarını da sev ama hayır demeyi bil gerektiğinde diyor. Evet, ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Çalıştıysan diyor, niyetlerini toparla, odaklan, başaracaksın diyor kartlar sana gerçekten de. Ve buradan da bir kart seçelim. Ee, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Yani okulla ilgili her şeyin güzel geçecek ve istediğin okula da gideceksin. Eğitimin mükemmel, geleceğinde parlak görünüyor canım benim. Senin falında bu kadar. Seni de çok çok öpüyorum. Umarım dileğin gerçek olsun. İlahi kartlar, rehberin, melekler, aya yüce Rabbim yardımcın olsun sana her zaman. Ee, parlak bir gelecek diliyorum. Öpüyorum seni. Sağlıcakla kal, sevgiyle kal, hoşça kal bir tanem. Görüşürüz sevenlerim. Hoşça kalın. Evet, falımız bu kadardı.